Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Aktürk, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çıktım, sonunda o stüdyodan kendimi dışarıya attım. Benim de çok sevdiğim bir konsepti yapıyoruz ama kiminle beraber biliyor musunuz? Bugün Eticin'le beraber No Talk Challenge yapıyoruz. Sokakta, Beşiktaş meydanda rastgele bulunan insanlara bu elimde görmüş olduğunuz kapalı, gizli zarfımızı vereceğiz ve bu zarfın içinde belli başlı görevlerimiz bulunuyor. Yarışmacı arkadaşlarımız, arkadaşlarımız, Yarışmacı arkadaşlarımız zarfın içinde bulunan görevleri doğru bir şekilde yapabilirlerse Etici'nden bu elimde görmüş olduğunuz gülümseten kutuyu kazanacaklar. O zaman eğer ki siz de hazırsanız, ama hazır olmanın şartlarını biliyor musunuz? Kanala hala abone değilseniz, aşağıda bulunan abone ol butonundan abone olduysanız ve videoyu daha henüz başlamadan şuralarda bir yerlerde bulunan beğen butonundan beğendiyseniz Eticin'le beraber No Talk Challenge başlıyor. Let's go.
Merhaba şanslı kişi. Bu Burak Aktürk YouTube kanalı için bir video.
Görev sadece gülümseyerek simit al. Katılmak istiyorsan eğer işte görevin. Sana verdiğimiz mikrofonu kendine bağla. Etrafında bulunan rastgele bir simitçinin yanına git ve ondan sadece gülümseyerek bir simit al.
Merhaba. Smith. One. Tamam. Şöyle verdim. Teşekkür. Çok mersi. Çok sağ olun.
Aa, çok iyi.
Merhaba şanslı kişi. Bu Burak Aktürk YouTube kanalı için bir video.
Görev sadece gülümseyerek görüntülü konuş. Katılmak istiyorsan eğer işte görevin. Bir arkadaşını ara ve ona sadece gülümseyerek onu ne kadar sevdiğini anlat. Görevi tamamladıktan sonra tekrardan yerine otur ve bekle.
Sesin gelmiyor. Sen, sen beni seviyorsun. Ben de seni seviyorum.
Merhaba şanslı kişi. Bu Burak Aktürk YouTube kanalı için bir video.
Görev sadece gülümseyerek beş kişiye eticin ikram et. Katılmak istiyorsan eğer işte görevin. Etrafından rastgele geçen beş kişiye sadece gülümseyerek eticin ikram et. Sürpriz ödülünü almak için tekrardan yerine otur ve bekle.
Teşekkür ederim.
Ya, teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba şanslı kişi. Ben Burak Aktürk. YouTube kanalı için video.
Görev sadece gülümseyerek eticin gülümsemesi çizdir. Katılmak istiyorsan eğer işte görevin. Etrafından rastgele birinin yanına git ve ona sadece gülümseyerek eticin gülümsemesi çizdir. Bittiğinde ise ona bir eticin ikram et.
Tamam. Tamam. Ya ben geç gelirim.
Kardeşim benim, bravo, tebrik ediyorum, harikasın.
Teşekkürler.
Müthiştin gerçekten. <laughs> Bu eticinle beraber hazırladığımız bir No Talk Challenge'tı. Sen de bunu gerçekten hakkıyla yaptın. Görevi tamamladın ve eticinden mutluluk dolusu bir kutu kazandın. Bak kameralarımızdan birisi orada seni çekiyordu. El salla. Evet bak birisi de buradaydı. Evet. Ben teşekkür ediyorum. Sadece mikrofonu rica edeceğim. Bunu alacağım. Diğer her şey sende kalabilir. Bu arada <laughs> evet.
Bak arkadaşımız da nasıl çizmiş görüyor musun? Evet arkadaşlar, Eticin'le beraber yaptığımız No Talk Challenge'ın sonuna geldik. Bence harika bir içerik oldu. Arkadaşlarımız, yarışmacı arkadaşlarımızın hepsi gerçekten inanılmaz görevleri yaptılar. Yani benziyor değil mi ya? Ha? Evet, bence de benziyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Vallahi ben çok eğlendim. Stüdyodan dışarı çıkmayı çok öyle özlemişim. Benim stüdyodan dışarı çıkmamı vesile olan Eticin'e de buradan kucak dolusu sevgiler ve bol bol gülümsemeler gönderiyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Böyle stüdyo dışı içeriklerin daha fazla gelmesini de isterseniz aşağı yorum kısmında yazmayı unutmuyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımdan beni burada gördüğünüz şekilde takip edebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Gülümse. Gülümsemeyi unutma.